Günaydın arkadaşlar. Boksla ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Hocam on sekiz yaşındayım veya yirmi dört yaşındayım. Bundan sonra boks yapabilir miyim? Veya bundan sonra başarılı olabilir miyim gibi birçok soru bana geliyor. Bunu da e, videolarımın altındaki yorumlarda çoğu kez görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, size bu konuyla ilgili tek bir şey söyleyeyim. Zaten Türkiye boksunun gerilemesinin sebebi yüzde seksen, yüzde doksan bu. Bunun da nedeni bazı ülkeyi sevmeyen ama kendini göstermeyen, kendini gizleyen bazı antrenörlerin özellikle de başarılı sporcular üzerinde kurduğu psikolojik baskı. Ve bu baskıyla işte senin saçların kırardı veya sen artık e, emekli ol, senin yaşın geldi gibi birçok bu şekilde e, cümleler duyabilirsiniz boksla ilgili bazı hocalardan. Tabii bunu genele yaymamak lazım. yüzde doksan beşi bunu söyler ama yüzde beş gibi bir kısım yaşa takılmaz. Onların takıldığı tek konu başarıdır, ülkenin geleceğidir. Ama dediğim gibi bunların sayısı da parmakla gösterilebilecek kadar az. Zamanında bize de böyle şeyler söylediler. İşte dediler ki yaşınız geldi ama bizimle aynı yaşta olan çoğu boksör, özellikle de Kübalılar, bizle aynı dönem boks yapan ve yaşı da bizim kadar, hatta bizden fazla olan boksörler bizden sonra iki kez daha olimpiyat şampiyon oldu. Belki dört kez dünya şampiyon oldu ve birçok başarılar elde etti. Yani bizim çoğu boksör yaşım geldi psikolojisine takılıp doğal olarak bokstan uzaklaştı. Tabi uzaklaşmayan arkadaşlar da var ama genel olarak boksörlerin çoğu bunu bıraktı. Olimpiyatta da özellikle de e, örnek vereyim, on sekiz yaşında olimpiyat ikincisi olmuş veya üçüncüsü olmuş boksörlerin hepsine bakın. Şu an dövüşmüyor. Bokstan uzakta. Belki o isimlere biraz daha psikolojik destek verselerdi veya örnek vereyim onları biraz daha bazı konularda tetikleselerdi onlar belki şu an devam ediyordu ve şu an çoğu boksörden daha tecrübeliydi ve dünyadan, olimpiyattan hala ülkemize madalya getirmeye devam ediyordu. Bakın arkadaşlar, bazı antrenörler özellikle de Türkiye'deki boksörleri bir kalıba koyuyor ve diyor ki sen bir kavanozun içerisindesin ve sen kapağa kadar zıplayabilirsin. Kapaktan dışarı zıplayamazsın, çıkamazsın diyor. Doğal olarak da ne oluyor? Karıncayı kavanoza koyduğun zaman o kavanozdan belli bir müddet çıkmak için mücadele ediyor. Gerçekten de çıkamıyor. Ama bazen kapağını da kaldırsa o karınca artık aynı mesafeye kadar zıplıyor. Örnek vereyim, otuz santim zıplıyorsa yine otuz santim zıplıyor. Aynı şekilde Bir fili ve ayağından bağladığın zaman bir yere o fil oradan ayrılmıyor. Niye? Hala ayağında zincir var zannediyor. Yani bizim ülkemizde de ne yazık ki boksu bu duruma getirdiler. Yaşı e, sorun ettiler. İşte bazı başarılı boksörlerin arkasından iftira attılar. Bazı başarılı boksörleri başarılı olsa da örnek vereyim Türkiye Şampiyonası'nda örnek vereyim biri de benim. Türkiye şampiyonu olduğum halde kampa çağrılmadım. Bu şekilde çoğu boksörün önünü kestiler ve hala devam ediyorlar. Mesela son olimpiyatlarda çeyrek final oynamış Ahmet Alkan mıydı? Öyle bir bizim boksör. Ondan sonra bu isim olimpiyatlarda dövüştüğü boksör çok iyi boksör. Kübalı boksör, Azeri asıllı. Ve sonrasında bu isim Türkiye Şampiyonası'na geliyor. Daha benim duyduğuma göre yani gerçekten de bu olay yaşanmıştır yani. İşte ismi bile belli olmayan bir boksöre bu kaybediyor. Yani kaybettiriliyor mu? Gerçekten e, hakkıyla mı kaybediyor? Burasını bilmiyoruz. Düşün, olimpiyatta bu adam e, çok iyi bir boksöre karşı, belki olimpiyat şampiyonu olacak bir boksöre karşı e, yani çok iyi mücadele etmiş bir isim. Şu an bu isim belki genç yaşta, belki şu anda ülkeye olimpiyattan madalya kazandıracak, Avrupa'dan, dünyadan madalya kazandıracak bu boksör şu an profesyonelde. Profesyoneldeki durumu da bence bir yere kadar gidecek. Bir yerde lobi onu da bitirecek. Belki şu an amatörde bu adam desteklenseydi, amatörde bu adamın arkasında durulsaydı veya bunun gibi birçok boksör yine var. Bunlardan bir tanesi de Kerem Özmen. Dünyada ikinci olmuş bir adam. Bu adamın şu anda olimpiyatta en kötü final oynamasını bekliyoruz. Önündeki boksör Kübalıydı. Kübalı'ya yenildi ve Kübalı da şu an profesyonele geçti bildiğim kadarıyla yüzde seksen beş, yüzde doksan ve önünde olimpiyat şampiyonu e, olmak için hiçbir engel kalmadı. Ama bakacağız bu isim üzerinde herhangi bir oynama yapılacak mı? Yoksa bu isim yine olimpiyatlara gidecek ve olimpiyatlardan da güzel bir şekilde madalyasını alacak mı? İnşallah olimpiyattan e, bu sefer rengi altın olur, gümüş değil altın olur. Bu şekilde dediğim gibi bakın arkadaşlar, e, hayaller olan arkadaşlar var, umutları olan arkadaşlar var. Burada da ben birçok e, arkadaşlarla konuşuyorum. Ben şu an İstanbul'dayım ve burada da e, zaman zaman sporcu arkadaşlarla karşılaştığımızda hepsi şunu söylüyor. İşte dünya şampiyonu olmak istiyorum. BOKSTA iyi yerlere gelmek istiyorum. E, en iyisi olmak istiyorum. Tabii e, herkesin bir isteği var. Tabii herkes iyi olacak diye bir şey de yok. Ama şu bir gerçek, siz elinizden geleni ardınıza koymayın. Hedefleriniz varsa Umutlarınız varsa bunların peşinde koşun arkadaşlar. Olmazsa olmasın ama yine sonuna kadar deneyin. En azından şunu dersiniz, denedim de olmadı. Veya bir başkasının ağzına bakıp bu işten geri durduğunuzda her zaman kendinize şunu diyeceksiniz. Keşke şunun ağzına bakmasaydım da işte e, bu şekilde e, kendimi bir yere sabitlemeseydim diyeceksiniz. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka kendiniz için iyi bir şey yapın. Eşortmanlarınızı giyin, evden çıkın, bir spor salonuna yazılın. E, ondan sonra e, on yedi yaşında olun, on sekiz yaşında olun, otuz yaşında olun fark etmez. Bir yere kadar amatör yaparsınız, gidebildiği yere, yere kadar gidersiniz. Sonra gidersiniz İngiltere, Amerika'ya. Orada fırsatlar ülkesi. Hiç ummadığınız boksörler bizim ülkeden de gidip orada belki Türkiye'de boksu bitecek boksörlerin yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni şu anda olimpiya şampiyonu adamın karşısına çıkıyor. Çünkü ülke e, fırsat veriyor. Ülkedeki antrenörler fırsat veriyor. Tabii bizim ülkemiz de fırsat veriyor, vermiyor değil. Ama bizim ülkemizdeki bazı antrenörler bize fırsat vermiyor. Vermedikleri için Türkiye'deki boksörlerin de şu anda durumu içler acısı diyebiliriz. Ve birçok boksör baktığınız zaman, örnek vereyim, şu an bana e, birçok sorular geliyor. O boksörler emin olun İngiltere'de olsaydı bana o soruları sormayacaktı. Niye sormayacaktı? Çünkü ülkede herkese imkan veriliyor. Kimseye şu denilmiyor. Senin yaşın var, işte sen boks yapamazsın denilmiyor ama buradaki çoğu spor salonuna gittiğin zaman hocalar keyiflerine düşkün, düşkünler, alışmışlar, uğraşmak istemiyorlar. Bu yüzden de geliyor işte senin yaşın var, işte sen boks yapamazsın. İşte öbürü geliyor, belki adamın hayali var, bir şeysi var, yirmi dört yirmi beş yaşında. İşte ona da diyor sen diyor bu saatten sonra senden bir şey olmaz. Ya bırak belki bir adam denesin, belki dünya şampiyonu olacak, belki dünya ikincisi olacak, belki çok yetenekli ondan sonra ama hiç görmeden yaştan dolayı direkt ipi çekiliyor. Bu şekilde birçok isim var. Türkiye'de de karşılaşan birçok arkadaş vardır. Varsa da aşağıya yorumlara yazsın bu konuyla ilgili. Ben benim bu konuyla ilgili diyecek diyecek olduğum e, şu arkadaşlar. Bakın e, bak bizimle ilgili şunu söylüyorum. Bizim e, kemik bir kadro vardı. Türkiye'de kemik bir kadro vardı. Biz e, Dünya Avrupa şampiyonlarını her zaman bunu söylüyorum gerçi. Gittiğimizde gerçekten bizden çekinirlerdi. Çünkü herkes artık bizi tanırdı. Bizim yüz ifademizi dünyadaki bütün kaliteli boksörler bilirdi. Kübalısı olsun, Rusu olsun, Ukraynalısı olsun. Ama biz çıktığımız zaman gerçekten maç alamasak bile çoğu boksörü öyle zor, zorlardı ki yani bizden maçı alırdı ama e, o maçı almak için belki ringde e, canının yüzde sekseni, yüzde doksanı giderdi.
E, ama şimdiki baktığın zaman şu anda e, dünyada bir tane gümüş aldık. Bu başarı mıdır? Tabii ki başarı. E, yine e, Avrupa Şampiyonası'nda, son Avrupa Şampiyonası'nda takım sıfır çekti. Bununla ilgili takımın e, hocalardan kaynaklı mı yoksa çok iyi bir örnek vereyim kamp dönemi geçirmediler mi? İşte yurt dışına kamplara, işte Kazakistan, Küba, işte Ukrayna veya Rusya, bu şekilde başarılı ülkelere çok çok fazla kamp yapmadılar mı? Bunu bilmiyoruz. Şimdi burada direkt hocalara suç atamayız ama şu bir gerçek, performans olarak çoğunun genel olarak, genel olarak diyorum, birinin ikisinin değil, performansı iyi değildi. Ah, yani gitgide e, şu bir gerçek, Türk boksu aslında ileriye mi gidiyor, geriye mi gidiyor? İşte son zamanlardaki bayanların çıkışı, işte e, erkeklerin bu durumu, aslında burada bence bir yerde baktığın zaman aslında başarı bir yerde yıllardır, erkek boksu yıllardır var. Yani e, ben kendimi bildim bileli var, benden önce de vardı. E, bayan boksu yeni çıktı. Yani yeni çıktı dedim, yani yine bayağı oldu ama e, yeni bir tarihli ve başarı da doğal olarak bayan boksunda gelmesi bir yerde normal ama burada tabii masada güçlü olabiliriz. Lobimiz e, güçlü olabilir. E, örnek vereyim, sözümüz artık boks ringlerinde dünyada geçiyordur. Yaptığımız önceden bazı özellikle de dünya boks başkanları ile ilgili onların yanında yer almışızdır. Bu olur ama yarın öbür gün e, federasyon başkanları dediğim gibi değişir. Değiştikten sonra da e, durum e, çok vahim olabilir. Yani bu her zaman boks ringlerinde böyle oldu. Bundan sonra da olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, kesinlikle e, yaşı sorun etmeyin. Bir yerden çıkın, başlayın. E, yani daha da olmadı. Burada baktınız size fırsat vermiyorlar. İşte sizi bu ülkede boksa boks yaptırmayacaklar. Gidersiniz başka ülkede hem çalışırsınız hem de e, örnek vereyim boks yaparsınız. Tabii zaman zaman da benim de düşüncelerimde olan bir şey. E, belki gerçekleştireceğim ama burada da bazı bırakamadığınız şeyler var. Örnek vereyim. E, yani e, doğal olarak evliyim. Eşimi de burada bırakıp gidemem yani. O yüzden benim için biraz zaman uzuyor. Yoksa yarın çantamı alıp çoktan gideceğim. Şimdilik e, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hiç kimsenin e, ağzına bakmayın. Siz hayallerinizden vazgeçmeyin. Umutlarınızdan vazgeçmeyin. Her zaman şunu deyin. Denedim ama olmadı. Ne olursa olsun deneyin ve bir gün göreceksiniz. Hiç ummadığınız yerlerde olacaksınız. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. O antrenörleri de söyleyeceğim söz şu, şu. Yani siz de bir gün o kazdığınız çukura öyle bir düşeceksiniz ki düşürdüğünüz insanların E, elinden tutmak isteyeceksiniz. Ama emin olun o insanlar o gün geldiğinde sizin elinizden tutmayacak. Belki Allah rızası için tut dersen belki o zaman tutar ama e, o gün o cümleyi unutursan hiç kimse sizin elinizden tutmayacak. Siz de aynı e, yok ettiğiniz, önünü kestiğiniz boksörler gibi gün gelecek yok olup gideceksiniz. Bu da bir gerçek. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.